Selam bitches. Welcome to my YouTube channel, bitch. Tuana is in the house. Give me the music. Zig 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 yeah. Arkadaşlar nasılsınız? Ben çok enerjiyim gördüğünüz gibi. Ama hava bok gibi. Benim sanki doğum günüme özel nispet yapılmış. Gerçi bugün ayın dördü, tam olarak doğum günüm değil. Bugün sizinle bu doğum günü işte arkadaşlarla kutlamaca vesaire. Bunların hepsini bir vlog olarak şöyle size bir göstereyim. Tuana doğum günü kutlamasını arkadaşlara ne yapıyor? Şimdi ben uzun zamandır arkadaşlarıma doğum günü kutlamadığım için olacak şeylerden bir haberim. Ee, biri sarhoş olup sıçabilir, kusabilir. Böyle şeyler başıma gelebilir. Bunlara zaten siz de şahit olacaksınız eğer böyle bir şey olursa tabii. on iki kişi e, bir mekana gideceğiz. Karşıda bir yer. Şu anda saat dört. E, beş buçuk gibi arkadaşlarım gelecek. O zamana kadar saçlarımı yapacağım, makyajımı yapacağım, hazırlanacağım. beş buçuk gibi gelecekler. altı gibi çıkacağız. Taksiyle karşıya geçeceğiz. Şöyle o zamana kadar ne yapıyorum, ne ediyorum çekeyim dedim size. Şöyle bir başlangıç yapalım dedik. Arkadaşlarım olacağım için çok mutluyum. Çünkü genelde kimse yazın buralarda olmaz. Kimseyle kutlayamam. Ve çoğunluğuyla ailemde falan kutlarım. O yüzden gerçekten <laughs> çok mutluyum. Girl. Şimdi kafama bir adet havlu bellemek istiyorum. Çünkü şıp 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 akıyor. Hemen şöyle şu havluyu şöyle geçireyim. Altıma da pijamam var. Şurada başka bir havlum var. <laughs> Şimdi diş macunu. Minik bir ıslat. Şu diş fırçasını aldıktan sonra dedim ki ben şu zamana kadar dişlerimi fırçalamıyormuşum resmen. Reklam değil. Şimdi dişlerimi fırçaladım. Saç kısmına geldik. En önemli kısım. Perfect olmaları lazım. Yoksa yapacağım makyajın hiçbir anlamı yok. O yüzden saçlarımın perfection gibi böyle shine bright like a diamond gibi parlaması gerekiyor. O yüzden elimden geldiğince hey, güzel olması için çabalayacağım. Deyip saçlarımın uçlarını çılgınlar gibi kırmam şu an. Dün aşk kuşkomla yemek yedik. Yeni yemeğe getirdik. Tatlı bir gün geçirdik. Ay bu da reklam burada resmen. Çek onu. Ay çok çöp olmuş saçım. Böyle mal gibi uyursan, tamam mı Tuana? Böyle mal gibi uyursan eğer saçın da karışır, götün de karışır. Beyinsiz bitch. Hadi açıyorum. Nasıl bir çöpsün? Arkadaşlar başaramadık abi.
Neyi başaramadın ama?
İlk defa saçlarım beni bu kadar yordu. Her tel diğer tele girmiş. Ben ensede duracağım. Hayır, sen ensede durmayacaksın. Öne geçeceksin. Öne geçip yağlanacaksın. Sana dokunacak eliyle yağlananlar kısmında duracaksın. Arkada duramazsın. Saçımı ben yapayım da öyle geleyim. Saçlarıma bir şeyler sürdüm ama sanırım bir sıkıntı yaşayacağım. Öyle gibi içime doğdu. Saçımla ilgili istediğim gibi olmayacak. Hissediyorum. Artık böyle saçımın kötü olmayacağı ben hissedebiliyorum. Saç master'ıyım kendi saçım hakkında. Saç kurutma makinem bu. Diğeri bozuldu. Remington marka saç kurutma makinesi almayın. Bok gibi. Ucu vigosu erimişti daha önce. Bana dediler ki içi yağlanmış. İçi nasıl yağlanacak? Ben de bunu aldım. Bunun da ucu yok. Böyle bir şey. Ben de şey kullanacağım. Elek. Çareler bitmez. Tükenmez. Her türlü soruna çözüm bulunur.
Böyle bırakmaya karar verdim. Biraz da kendi kendine kurusun. Çünkü çok zordu yani. İki saattir kurutmaya çalışıyorum. Anca bu kadar oldu. Ben de birazcık sabırsız olduğum için saldım. Şimdi makyaja geçiyorum. Böyle smooth bir make-up ya da çok koyu bir şey yaparım, bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Yüzüm terli şu an. Terli terli bas sürüyorum yüzüme. Ay ben üstümü değiştireceğim. Bu böyle olmaz. Evet, makyaj tişörtlerinden birini giydim arkadaşlar. Ağzına sıçmalık tişört. Eskiden çok seviyordum da bir süre sonra ağzına sıçtığım için kıyafetlerimin bu şekilde oldu. Şimdi bir yüzümü tamamlayayım. İşte fondöten, kontür, allık mallık, pudra mudra. Enerji içimizde. Sonra göz makyajına geçeceğim en son. Başlayalım çünkü zamanım az. Arkadaşlarım tek tek kapıya gelecek. Onlar gelince bir de yavaşlayacağım falan. Neyse devam. Evet arkadaşlar, smoky göz yapmaya karar verdim. <laughs> Yüz bitti, bir tek pudralayacağım. Kapı çaldı. Kesin Almira. Almira geldi. Şimdi herkes teker teker gelmeye başlıyor. Şimdi biraz da Almira'nın içeriye girişini göreceğiz. Aa. Gelsene aşkım, niye utanıyor musun YouTube videosundan?
Evet utanıyorum, makyajsızım çünkü.
Aa, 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 aa. Bombastik bir göt. <laughs> Almira ve götü geldi arkadaşlar. Evet, şunu bir dağıtayım. Smoky makyajımı yapayım. Kamerada yapamıyorum, utanıyorum sizden falan dermiş. Neyse yapıp geleyim bakayım. İnşallah güzel olur abi. Ağlarım yoksa. Hazırım bitch. Taksiyle gidiyoruz hayatım. Lamborghini'miz yok ya da bir limuzinimiz. Ee, arkadaşlar hazırlandık. İpek geldi. Almira burada. Birazdan çıkacağız. Taksiye bineceğiz ve gideceğiz. Aa, bitch'sin bitch. Yiğit gelecek, Yavuz gelecek, Can gelecek, Anıl gelecek, Tuğde gelecek, Furkan gelecek, Kerem gelebilir, Emir gelemiyor. Şerefsiz lanet olası fucking bitch. Bodrum'a gitti şerefsiz. Yol maceramızı da çekerim. Ben Yiğit ile Yavuz buraya gelecek, buradan çıkacağız diye düşünüyordum. Buraya gelmediler. Onlar kendileri gidiyorlarmış. Biz kendimiz gideceğiz şimdi mekana. Bir de küpe takacağım. Küpem eksik. Tırnaklarım, ellerim gayet seksi. Ayağımda bir topuklu var. Hazırım bakın. Şöyle göstereyim size. Hadi gidiyorum. Ama şey, maskeyi takayım abi. Ayıp olur şimdi, insanlar yuhlar beni. Kızlar, abimle beraber mekanımıza doğru ilerliyoruz şu an. Çıktık, ben küçük talihsiz bir olay yaşadım.
Acile mi gitsek diye düşündüm.
Aynen. Geçti galiba, bakayım. Geçmemiş. Almira, İpek. Buradayken diğer arkadaşlarımı da sizle tanıştıracağım. Arkadaşlar çok büyük bir talihsiz olay yaşadım. Gördüğünüz eli çok derin bir şey. Aa, gerçi ben bu takside söyledim.
Evet.
Taksici abi bana yara bandı verdi. Kral, adam, erkek H D. <laughs> Böyle bu şekilde takılıyorum. İnşallah gecenin sonunda kan kaybından ölmem. Galiba içeride bir kanama var. Neyse geldik.
Biraz derindi ama.
Üç kişiyiz şu an. Burak gelecek. Bu kadar.
Bugün Tuana'nın yirmi üçüncü yaş günü. Çok mutluyuz. Çok heyecanlıyız.
Çok mutluyum. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Çok o kadar heyecanlıyım ki şu an.
Ben yani buraya gelirken kalp çarpıntısından gelemedim gibi bir şey oldu yani.
Kalbim çok hızlı atıyor benim. Zor gelmiş.
Buraya şort falan vermiş. Yolumuzu değiştirdik sırf bu doğum gününden reddedememek için. Bizim için çok özel bir insan.
Doğum günü kutlu olsun.
İnşallah doğum günü kutlu olsun.
Tuana'nın doğum günü için buradayız. Mekana on üzerinden iki veriyorum. Beğenmedim.
Olmuyor şeyde. Ama Tuana'yı çok seviyorum. İyi ki doğmuş. Hatta onun onun şerefine
İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
Güzel bir şeyler yaptım.
kadeh kaldırıyorum.
Bir de bunu
Evet arkadaşlar, bugün Ulus'tayız.
Hı.
Tuana'nın yirmi üçüncü yaşını kutluyoruz.
Ablacığım işte misafirimiz falan filan bir şeyler.
Lisedeki kavgamıza rağmen biliyorsunuz ki öyle dehşet dolu bir kavgamız vardı.
Ha, siz koyabilirsiniz.
Kaç senedir çok e, samimi arkadaşım. Bugün onunla birlikteyiz. Hep birlikte doğum günü kutluyoruz.
Sen bu kadar resmi bir insan değilsen Almira, kendine gel. <laughs> Lütfen Almira.
Aşkım on kişi falan izliyor, o yüzden biraz gerildim.
<laughs> E Almira, outfit'in hakkında ne düşünüyorsun aşkım?
Aşkım tam olarak rujuma uygun bir outfit seçtim.
E sen rujuna kıyafet mi şey yaptın?
Evet, tam olarak bunu yaptım.
<laughs> İpekçim, senin seksiliğine bakabilir miyiz? Wow. Dövmeni göster. Wow. Oh my god.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun aşkım.
Oh. Ay çok seviliyorum. <laughs>
Zorlamıyor, asla zorlamıyor ama.
dokuz tane canımdan çok sevdiğim arkadaşım burada. Zaten burada olmasa onu yani biliyorsun. Bugün onlara özel ve kendime özel olarak güzel ve beautiful bir makyaj yaptım. Detaylar YouTube kanalımda var. <laughs> Yukarı kaydırın makyajım. Gecenin ilerleyen saatlerinde değişecek. Spagetti söyledim. İşte böyle bir ortam canlarım benim, arkadaşlarım. Evet, gecenin ilerleyen saatlerinde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. yirmi üç senelik kuzenim kendisi.
Ben yirmi beşim yalnız.
Yalnız ben yirmi üç senedir yaşadığım için
Ben senin doğduğun günü hatırlıyor muyum?
hatırlamıyorsun.
Belki hatırlıyor olabilirdim.
<laughs> Yürü git.
Hatırlıyor da olabilirdim.
Hadi oradan.
Sıkıntı değil. Size bir hikaye anlatacağım şimdi.
Ha, ne geliyor acaba?
Bugün, bugün kuzenimin doğum gününü kutlamak için Ulus yirmi dokuz isimli.
Ha.
İngilizce de söyleyebilir miyim?
Yes.
Ulus yirmi dokuz. Tarafımca giyilen, çek aşağıya. Bir şort. Şurada, şurada bir şorttu.
Evet.
Gayet cool bir şorttu. Yüzde yüz emin olabilirsin.
Evet. Kot şort belirtelim.
Kot şort. Buranın kapısından geri çevrildim.
Evet.
Evime gittim. Buraya geri geldim. Sırf bunları söylemek için aslında.
Evet, yoksa gururlu bir insan.
Evet. Canımızı çok sıktılar bugün.
Evet.
Beni kapıdan geri çevirdiler.
Evet.
Hayatımda yaşadığım en onur kırıcı anlardan biriydi. Ulus yirmi dokuz.
Ulus yirmi dokuz.
Gayet şık bir yer.
<laughs> Olabilirler mi?
Bacaklarımı görmek istemediler bugün.
Oo.
O yüzden bacaklarımı örtüp geri gelmek zorunda kaldım.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey yaklaş.
Evet, içeri girdim arkadaşlar.
<laughs> Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim size
Buraya bir daha gelmeyeceğiz.
Kendime geleyim istedim.
arkadaşlar.
O yüzden başladım.
Buraya rezervasyon yaptırdığımı aradım, tamam mı? Dedim ki işte böyle on iki kişiyiz. İşte pazar günü saat yedide gelmek. Adam bana ısrarla şöyle diyor. Yemek yiyeceksiniz değil mi? Hani herkes yemek yiyecek. Çünkü mesela on beş kişi geldi, üç kişi yedi. Diğerleri yemedi. Yani kesin yemek yiyorsunuz değil mi? Sürekli bana bunu söylediler. Yani yemek yemeyi bile sorabilen bir işletme neden kıyafetlerle ilgili bilgilendirme yapmıyor? Why? Evet, teker teker düşüncelerinizi alalım. Nasılsınız? E, Tuana Tezsay'ın doğum günündesiniz.
Kanka ben bayılıyorum.
Ne hissediyorsun?
İnanılmaz iyi.
Ben mi iyiyim, yemekler mi iyi?
Sen de çok iyisin, yemekler çok iyi.
E sen o zaman yemeklerden bahsettin önce.
Ee, yemekler risotto söyledim.
Seni çok rahatsız edeceğim.
Evet, bakalım.
Ee, ama salçalı pilav geldi.
Hmm. <laughs> <laughs> Risotto yerine salçalı pilav.
Çakmak yok. Beklediğim kadar iyi değil aslan.
Peki benim hakkıma işliyorsun.
Sıradan seni o kadar seviyorum ki.
Ah, hayatımın anlamı.
O kadar güzel olmuşsun ki. İyi ki doğdun bir tane.
Ay, teşekkür ederim. Teşekkür ederim aşkım.
Seni seviyorum.
Merhabalar. Tuana'nın doğum gününe geldik. Ona aşığım, onu çok seviyorum. Dünyanın en güzel, en biricik, en tatlı insanlarından biri. Mümkünse en güzeli. Şu an önümde, evet mümkünse kanka. Bakıyorum ya, doyamadım bakmalara.
Mümkünse ne demek lan? Mümkünse en güzeli nasıl oluyor bir insan, onu anlamadım.
Kanka seçiliyor ya, arada bir değişiyor ya, ondan mütevellit. Her neyse. Her şey çok keyifli, her şey çok... Muah.
Tuana Tezsay'ı üç dört yıldır tanıyorum. Tanıdığım günden beri beş yıldır.
beş, beş, beş.
Beş yıl oldu mu lan?
Aslında biz Tuana'yı ilk geldiğinde Twitter'da görmüştük.
iki bin on altıdan beri tanıyorum.
Senin haberin yok ha, biz seni tanıyoruz beş yıldır. O Rosebert'ten haberlerinden görmüştük. O gün bugündür tanışız. Zaten eskiden beri hayranıyız ikimiz de.
Çok güzel bir gece. Gerçekten çok özel konuklar var.
Ee, tanıştık. Çok değişik işler yaptık daha önce. Çok gezdik, eğlendik.
Arkadaşlar Burak üretiyor. Burak ne üretiyorsun?
Music.
Aa, ne oluyor? D J Davis kayıtta mısın?
Şey bir tespih falan ver de çorapları öyle al yakından sonra.
Hayır sen şimdi konuşma bana. Nerelisin abi? Nerelisin abi?
Bingöl buranın.
Mümkünse çoraplarını göstermek istiyorum.
Tabii. Sanat.
<laughs> Abi ne alaka? Şu, şu çorap ne alaka?
Kanka aşağısı Hacı Memiş Alaçatı, <laughs> yukarısı Bingöl.
Carlsberg olur.
Bir daha gülsene öyle. <laughs> Bir daha gül. Günün şöyle kısaca bir özetini yapayım. Gördüğünüz gibi eve bu şekilde geldim. E, kuzenime gittik. Kuzenim de üstümü değiştirdim. <laughs> Ve şu anda lenslerim batıyor. O yüzden içeri gidip lensleri çıkarmak istiyorum. Neyse ondan önce çok kısa bir şey anlatacağım. Sen YouTube.
üç yüz liraya spagetti. Yapma.
Ne oldu Yağmur? Kendinden mi utanıyorsun çirkin ördek yavrusu?
Ya çek şunu yeter.
Yağmur defol git. üç yüz liraya ıs- ıstakozlu, ıstakozlu spagetti yedim. Bok gibiydi arkadaşlar. Böyle salakça bir şey olamaz. üç yüz liraya otuz tane A T M burger yerdim. <laughs> Çok mutsuzum, çok mutsuzum.
Otuzdan fazla yerdim burada. Doydun mu?
Hayır, yarısı tabakta kaldı. Burak'a yedirdim onu da. Burak da böyle biftek söylemiş abi. Şu kadar biftekten onu doymaya çalışıyor garibim. <laughs> Neyse Burak'ı da almamışlar gerizekalılar. Buradan Ulus'a sesleniyorum. Ulus yirmi dokuz gibi bir işletme. I'm sorry. <laughs> Bugün tuvalete gidiyoruz üçümüz. İpek, Almira, ben. Üçümüz de paytak paytak. <laughs>
Ya çek şunu.
Sen ne idiot bir kızsın ya. Idiot sümüklü böcek ya. Bunu beş yüzüncüye <laughs> falan anlatıyorum galiba. Çok kötü kestim ya. Bu oluk oluk kanaklı. Almira abartma seviyem. <laughs>
Ama bir ara gerçekten
Çok bir ara çok korktum kanka. Ölüyorum zannettim ama hale geçirdim.
İnatla diyor ya.
Ha, İpek diyor bir acile gidelim diyor. Manyak mısın? Beni niye geliyorsun ya? Kafayı yedi ya. Acil acil ben böyleyim. <laughs> Öleceğim. Benim aklımda Ulus'a gitmek ve orada içki içmek var. Bu diyor ki acile gidelim. Acile gidelim. Kızım bak durmaz. Lütfen acile gittiğimizde benim buramı bir, bir dikiş atıyor. Ya da ben bir gece yatsaydım acilde kanka hastaneye giriş yapıp bir gece yatıyorum. <laughs> Şey tekerlekli sandalyede götürüyorlar. <laughs> Yaram bu ama. Doktor bey şuraya bir bakar mısın aşkım? Ben böyle yere bandı. Adam çıkardı verdi böyle yaptım. Kahramanım. Aşk kokuşko taksi.
Görüyorum seni halinden.
Evet arkadaşlar, bu idiot kardeşim e, aptal aptal konuşmaya başladığı için videonun artık sonuna geliyorum. Son halim bu. Gayet tatlış bir kombin. Makyaj çok flawless, hala ilk yaptığım makyaj gibi duruyor maşallah. Ee, bu videoya bir beğeni, bir yorum, bir abonelik. Niye bakmıyorsun aptal?
İstemiyorum, çekme ya.
Neden ama neden? Neden?
Aa, yapma.
Tamam, kapatıyorum arkadaşlar artık enough. Bir sonraki cuma görüşmek üzere. Ben artık lensimi çıkarıp uyumaya gidiyorum. Sizleri seviyorum. Korona olmayın, ağzınıza sıçarım.
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world.